Türkiye'nin ardından en fazla sayıda Suriyeli sığınmacıya ev sahipliği yapan Lübnan, Suriyelileri ülkelerine geri gönderme planı için düğmeye bastı. Lübnan Cumhurbaşkanı Mişel Aun, uluslararası itirazlara rağmen ülkedeki Suriyeli sığınmacıları sınır dışı etmeye başladıklarını açıkladı. Suriyelilerin ülkelerinde sert cezalarla karşı karşıya kalacakları düşüncesinin temelsiz olduğunu savunan Aun, Lübnan hükümetinin Suriyelileri gönderme planında geri adım atmayacağını ifade etti. Kanada'dan bir heyetin Beyrut ziyareti sırasında dün basına konuşan Lübnan lideri, bugüne kadar Suriye'ye dönen kişilere yönelik herhangi bir intikam ya da cezalandırma olayı yaşandığına dair bir bilgi olmadığını söyledi. Aun, bazı ülkelerin ve kurumların tavrını şüpheyle karşılıyoruz. Amaç yerlerinden edilmiş Suriyelileri Lübnan'a yerleştirmekse bunu reddediyoruz. Daha önce de Filistinlilerin ülkemize yerleştirilmesini reddetmiştik dedi. Lübnan lideri yabancı güçlerin Lübnan'ı Suriyeli sığınmacıları entegre etmeye zorlamasını ülkenin kabul edemeyeceği bir suç olarak niteledi. Lübnan'ın her ay 15 bin Suriyeli sığınmacıyı ülkelerine gönderme planı daha önce Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ve bazı insan hakları örgütlerinin tepkilerine yol açmıştı. Beşar Esad rejiminin savaşta ülkeden kaçan kişilerin peşine düştüğü iddia edilmişti. Son dönemde ciddi bir ekonomik ve siyasi krizin yaşandığı Lübnan, Suriye Savaşı'nın ardından 1 milyondan fazla Suriyeliyi ülkeye kabul etmişti. Türkiye ise 4 milyona yakın Suriyeli sığınmacıyla dünyada en fazla sığınmacı ve mülteciye ev sahipliği yapan ülke konumunda. Lübnan geçen ay Suriyelileri sınır dışı etme planını hayata geçirmiş, Suriye hükümeti de hafta başında geri dönen Suriyelileri kabul etmeye hazır olduğunu bildirmişti.